Ya ben yıktım işte. Çekiyor mu? Yıktım işte oldu. Yukarı koy.
Selamün aleyküm. Hayırlı günler. Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar.
Gel kızım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilikler, sağlıklar versin. Rabbim güzellikler versin. Vallahi biz de bugün beşinci günü yuka yapıyoruz yine. İki gün bize yaptık. Bugün ha, bugün makarna kestik.
Üç gün sonra yaptım. Ha, ondan üç gün.
İki gün yuka yaptık. Bir gün makarna mantı kestik. Bir gün eltimin gelinine yaptık. Bugün de eltimin gelinin geline yapıyoruz arkadaşlar. yüz elli tane dün eltimin gelinine yaptık.
Ha.
Bugün de eltimin gelinin gelinine yapıyoruz.
Ha.
yüz elli tane makarna ma şey yüz elli tane mantı, ay pardon yuka.
Ben seni dinleyen var telefondan. Ha. Yufka.
yüz elli tane yuka. Kaç tane kız?
Kırk ma kırk pazı olur mu bilmiyorum ki.
kırk pazı değil mi?
Ha, çok desene.
kırk pazıdan da makarna mantı kestik arkadaşlar. Bugün de eltimin gelinin gelinine,
Ha, eltin torununa yapıyorum işte.
eltimin torununa yani. yüz otuz, yüz kırk tane e, yuka yaptık. Şimdi Allah nasip ederse makarnaya başlayacağız bakalım. Gelinler ikimiz açıyoruz. Yengem gene pişiriyor, pişiricimiz.
<laughs>
Ama şimdi bugün burada açık havada pişiriyoruz ya. O kadar yanmıyor. Yani daha yuka istemeye, isteyen yapmak şeyde olursa yani sipariş alırız, gideriz yani. Beş günden beri yani iyi, iyi çalıştık. Yengem beş günden beri kızardı. Biz de beş günden beri Firuzan'la iyi kas yaptık.
Beş gün değil belki bugünden beri.
Sakızı unutmuşum.
Çocuklarımız da geliyor.
Anne, sakızımı unutmuşum.
Çocuklar ne burada?
Attım kızım ben onu.
Ya anne ya.
Ela da bir yandan puzzle'lıyor yukarı şeyleri, mantıları.
Ya anne.
Ne istiyorsun kızım? Ay şu sakız, sakızını isteyeyim.
Sakız.
Şu sakızı ver.
Ben bir tane sakız attım, o kimindi?
De, el, Zümrüt'ün galiba.
Çöpe attım bir tane.
Allah'ım kışta güle güle nasip olursa yemek nasip eylesin arkadaşlar.
Amin.
Sağlıkla, sıhhatle, Allah'ın birlikle, düzenlikle, ağız tadıyla.
Ağız tadıyla.
Çorbalarımızı kestik, mantılarımızı yaptık, yukalarımızı yaptık, tarhanayı da yoğurduk. İki üç gün sonra da Allah nasip ederse onları çıkartırız.
Sıra ona geldi değil mi?
Evet, sıra tarhanada artık benimki olmuştu değil mi yenge?
Kaç gün oldu?
Ela ne günü yoğurduydun?
Bir daha bunları Bugün kaçı?
Ayın birinde mi? Hayır.
Sekizi mi?
Sekiz gün.
Dokuz, dokuz mu? Bugün sekiz mi?
Sekiz gün mü olmuş?
Bir hafta oluyor normalde tarhana.
Bir o on iki gün falan olsun değil mi?
Ben on iki on üç gün durduruyordum.
Ben de on iki on üç gün. on iki on üç gün sonra da tarhanaları çıkartırız işte.
Üç dört gün sonra çıkar yani. Sekiz olduysa dokuz.
Ha. Ondan sonra tarhanaları da yaparız. Nasip olursa Allah'ım Rabbim kurban oldum. Allah'ım iyilik sağlık verirse. Allah ağız tadıyla yemeği nasip eylesin.
Eltisinin gelini de göster. Yufka yaptığımızı gelinin gelini göster.
Tamam. Yengen göstereyim mi?
Göreceğim be.
Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı günler.
O da eltimin gelin arkadaşlar.
O yemekçi başı. <laughs> Ben aşçıyım.
Aşçı başı iki günden beri bize yemek yapıyor. İki günden beri eltimin gelini bize yemek yapıyor. Çayımızı, yemeğimizi. O bizden fazla yoruluyor aslında.
O ayakçı.
O ayakçı.
Anam çek anamı. Öyle.
Kızlara görüyorlarmış bak.
Eltim de eltim.
Efendim? Millet ona güveniyor artık. Ne oluyor? Herkes kendinden geçmiş bir şekilde.
Ah.
Hastanede kız doğdu. Herkes bir anda sessizleşti.
Ha, değil mi?
Aa, herkes kendinden geçmiş bir şekilde.
O sessizliği öldü elle. Kız çocuğu doğurdu elle.